Merhaba, yirmi beş Ocak'ta Ay Neptün ile üçgen açı yapıyor. Transit ayın Neptün'le üçgen açı oluşturduğu gün yaptığınız her şeye hayal gücü katmaktan keyif alacaksınız. Yaratıcılığınızı keşfetmek ve fanteziden aldığınız izlenimleri ifade etmek için gününüzde yer açmak için iyi bir gün. Kitaplarda, filmlerde, video oyunlarında veya başka herhangi bir medyada hayat, yaratılan hayali dünyalara duygusal olarak daha fazla yatırım yapabilir ve bu dünyalara daha açık hale gelebilirsiniz. Bugün içsel duygularınızı iliklerinize kadar hissedebileceğiniz rahatlatıcı ve keyif, keyifli deneyimler planlamak için ideal bir gün. Eğer romantik bir ilişkiniz varsa bugün romantik bir yerde veya randevuda, randevu planlamak için de uygun bir gün. Çünkü kendinizi normalden daha sevgi dolu ve şefkatli hissedecek ve başkalarına karşı şefkatli olmak isteyeceksiniz. E, dikkat etmeniz gereken bir husus, bugün kendi dünyanızda kendinizi çok iyi hissediyor olabilirsiniz. Gerçekliğinizde e, aslında neler olup bittiğini gerçekten nüfus etmeniz gereken e, bir zamanda kendinizi bir illüzyonun içinde kaybolmuş bulabilirsiniz. E, birkaç gün içinde uyanabilir ve bu transit gerçekleşirken heyecanlandığınız bir şeyin yanıltıcı yönlerini fark edebilirsiniz. Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Ee, Aslan Burcu'ndaki ay içinizdeki çocukla konuşur, sıcak, cömert, tüm kalbiyle sevgi dolu bir konumdur. Gurur sizi küçüklükten uzak tutar ancak aynı zamanda açılmanızı ve gerçekten nasıl hissettiğinizi ortaya koymanızı da engelleyebilir. Sahne, e, sahnedesiniz, duygularınız büyüktür ve yaşamlarınızda biraz drama olması normaldir. Kişisel değişim e, gibi görünen her şeyi, e, her şey sizi kolayca tehdit eder. Bu dikkat çekmek istediğiniz özel niteliklerinizle öne çıkmak istediğiniz bir zamandır. Romantizm ve herhangi bir yaratıcı faaliyet için de e, güçlü bir zamandır. E, Ay Aslan Burcu'na geçtiğinde yaratıcı faaliyetler, çocuklarla ilgili faaliyetler, cömert e, girişimler, kişisel takdirin istendiği girişimler ve risk alma e, gündeminizde olacaktır. Ay Plüton ile karşıt açı yapıyor. Transit ayın Plüton'la karşıt oluşturduğu gün bazı derin duygusal e, kalıplarınız e, tetiklenebilir ve e, açığa çıkabilir. Bugün eski yaraların içinizdeki köklerinden sökülüp atılması gibi e, hissedebileceğiniz duygusal bir arınma meydana gelebilir.
Çok duygusal, zor duygular ortaya çıkarsa kendinize yas tutma, duygularınızı serbest bırakma ve içsel kırılganlıklarınızı besleme alanı vermek için ne gerekiyorsa yapın. Şu anda hissettiğiniz katarsis, yetiştirmek istediğiniz yeni büyümenin tohumlarını ekmeniz için zemini temizleyen, çürüyen malzemenin gerekli bir şekilde dökülmesini sağlayabilir. Gündeme gelebilecek bir başka konuda başkalarıyla yaşanan güç mücadeleleridir. Bu nedenle de başkaları tarafından manipüle edilmemeye veya bir tür güç oyunu elde etmek için başkaları üzerinde kontrol kurmaya çalışmamaya dikkat edin. Bugün bir güç mücadelesiyle karşılaşırsanız çalıştığınız kişinin kendi içinizde geliştirmek istediğiniz temel bir niteliği temsil ettiği fark ede, ettiğini fark edebilirsiniz. Eğer öyleyse altta yatan duygusal dinamikler üzerinde düşünerek e, mevcut büyüme sürecinizle ilgili önemli bir içgörünün farkına e, varabilirsiniz. Ay Güneş ile karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Dolunay e, Aslan Burcu'nun beş derece on dört dakikasında e, meydana gelirken yükselen de Başak Burcu'nu görüyoruz. Dolunay'ın e, detaylarını bu konuda çektiğim videolarımdan takip edebilirsiniz. Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor. E, transit Ay Jüpiter ile kare açı e, oluşturduğunda inançlarınıza bir şekilde meydan okuduğunu, okunduğunu hissedebilirsiniz. Bu sadece bir gün sürecek geçici bir geçiş olsa da e, arzularınız altında yatan motivasyonları sorgulamanıza neden olacak kritik bir e, an getirebilir. Meydan okumanın kaynağı daha önce farkında olmadığınız bir e, konunun e, doğrudan farkındalığınıza geldiği e, ilişkilerinizdeki duygusal dinamikler yoluyla gelebilir. Ayrıca ailenizin veya kişisel ilişkilerinizin ihtiyaçları ile dünyadaki daha büyük e, hedefleriniz arasındaki e, çatışmanın farkına varabilirsiniz. Buna ek olarak bu transit ihtiyacı olan başkalarına ulaşmanız için size ilham veren olaylarla da ilişkili olabilir. Birisini zor bir durumdan kurtarmaya yardımcı olmak için duygusal veya finansal kaynakları paylaşabilirsiniz. Ayrıca bir satın alma işlemi için büyük miktarda para harcamak veya yiyecek ya da diğer maddelere aşırı düşkünlük gibi aşırı davranışlara yönelebilirsiniz. Bu nedenle kişisel ve maddi sınırlarınızı aşmamak için bunları aklınızda tutmanızda fayda var diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.